Her şey tıkırında. Burada güzel sıcakta oturuyoruz. Sağlığımız da yerinde elhamdülillah. Ya Rabbi senden gelen her şeye razıyım. Yemeye razıyım, içmeye razıyım, yatmaya razıyım, nimete razıyım, ikrama razıyım, sağlığa razıyım, sıhhate razıyım. Hepsine razıyım ya Rabbi. Onlara herkes razı olur. Acaba kulluğu bana mı yoksa benim ikramıma, nimetime mi? Abdullah mı yoksa Abdün nimet mi? Şu nimeti bir alayım bakayım. Hala aynı memnuniyeti, aynı rıza hali, aynı şikayetsiz tavrı devam edecek mi? Nimeti alınca şikayet başladı, isyan başladı, itiraz başladı. Hani sen benim kulumdun? Kulluk bitti, ne oldu? Nimet bitince kulluk bitiyorsa demek ki sen Allah'ın değil de menfaatinin kulusun, kendine tapıyorsun demektir ya. Nimette de, musibette de asla çizgi değişmiyor. Kul demek değişen hallerde değişmeyen tavır demekmiş.